Bir diğer bilmemiz gereken terimlerden bir tanesi de B iki B'dir. B iki B işletmeden işletmeye, yani bir işletmenin diğer bir işletmeye ürün veya hizmet satışı anlamına gelir. Ee, bunu Amazon'un içerisindeki ürünlerde B iki B hangi ürünlerde olduğunu göremezsiniz. Çünkü Amazon'da bir işletme olarak buradan hesap açmanız gerekiyor. Yani bu hesabınıza işletmenizi kayıt etmeniz gerekiyor. Kayıt ettikten sonra siz bir işletme hesabı olarak alışveriş yapabiliyorsunuz. Ee, ve panelinizin, Seller Center'ınızın içinde, e, ürünlerinize normal müşterilerden ziyade işletme sahiplerine özel de indirimler yapabiliyorsunuz. Ürün satışı yaparken eğer F B A yapıyorsanız bunu çok fazla gelen siparişlerde göremeyebilirsiniz. Genelde F B M ürünlerde, e, büyük bir ibareyle gösteriliyor ama F B A ürünlerde bunu çok fazla dikkate almıyoruz biz. Yani o tarafı incelemiyoruz çünkü kargolarımızı Amazon kendi hazırlayıp depolardan kendi yolladığı için o süreçlere biz müdahale edemiyoruz. E, çok fazla da gelen siparişleri incelemiyoruz. Ama F B M siparişlerde kargo etiketlerini biz çıkardığımız için, e, kargo etiketi bölümünde gelen siparişin B iki B olduğu zaten orada ibare olarak karşımıza çıkıyor. B iki B'ye dair sadece şunu bilmeniz yeterli olacaktır. Seller Center'la girdiğinizde açılan menüye tıkladığınızda bakın burada B iki B bölümü vardır. Burada teklifleri yönete tıklarsınız. E, hali hazırda var olan ürünlerinize B iki B indirimi yaparsınız. Amazon'a işletme olarak kayıt olan müşteriler sizin burada ürününüzü gördüğünde eğer işletmeye özel bir indiriminiz varsa onlar bu indirimi burada görüyor ve satın almalarını etkileyebiliyor. Aslında on iki doksan dokuzda normal müşteriye satış yaptığınız bir ürünü B iki B'de, e, on bir doksan dokuz gibi bir fiyat belirlerseniz işletme hesaplarına sahip kişiler, e, ürününüzü gördüğünde belki bu indirimden dolayı ürünlerinizi alma olasılığı bir, bir tık daha yükselebilir. Bu tarzda bir indirim yapabilirsiniz B iki B'de.